Adam atlıyor. Çocuğun elini bırakmış. Çocuk sokağa atlıyor.
Evet.
Ondan sonra diyor ki çocuğa niye vurdun?
Tabii.
Ya çocuğa vurmadım ki ben. Çocuğun önüme atla resmen.
Yani şimdi zaten yolda gidiyorsun yani hani.
Hiç bakmadım ki. İnsanların sorumlu olmasını isterim yani bu konuda.
Zaten yolda gidiyorsun. Yani çocuk önüne atlarsa tabii sen frenini yaparsın da yani tuttuğu yere kadar durabildiğin yere kadar sen
Sokak arasında da oldu.
Tabii.
zaten durursun. Ama yani burada duramama ihtimaliniz de var.
Var yüksek. Zaten şöyle de bir şey var kardeşim.
Yani.
Şimdi motor bildiğin kadarıyla bir ön bir arkadan iki tekerli bir şey yani.
Ve araba gibi durmuyor.
Şimdi arabada freni köklüyorsun.
Tabii.
Kaya kaya dursun yani kırk kırk neyse A B S varsa yoksa da yani durabildiği kadar mesafesi yani arabanın mesafesi oturur. Yani mesafe kurtarıyorsa durur, kurtarmıyorsa durmaya çalışarak vurur yani böyle. Ama motorda öyle değil şimdi. Köküne kadar basarsan freni sen kayıyorsun. E köküne kadar basmayayım, onu hesaplı yapayım diyorsun.
Duracaksın, çarpacaksın.
E mesafe uzuyor. E şimdi sırf ona da vurmayayım diye çat diye basarsan lap diye kendin yere yatıyorsun, anladın mı?
Evet bu sefer sen düşüyorsun. Evet.
Olmuyor. Çata pata gidiyorsun orada. Bütün zarar yine sende.
<laughs>